Bot var. Sakin ol, sakin ol. Sakin, sakin.
Kardeş zaten bot vurabiliyorum kardeş. Benim benim kardeş.
Nerede, nerede, nerede?
Burada burada
Kulübede kulübede kulübede.
Nerede kulübede?
burada burada burada.
Geç. Sakin.
Gerçek adam lan. Lan benim lan.
Sakin. Lan.
Benim lan. Lan benim lan.
Emre!
Ya.
Sakin.
Emre! Oğlum bana tecavüz ediyorlar, yetiş lan!
<laughs>
Lan oğlum tecavüz ediyorlar bana.
Lan, lan, lan oğlum ne oluyor?
Aa sıkıştık.
Açılmayacak.
Abi sis at sis. Ya kardeşim bot diye niye?
Kardeş
Reis.
Şimdi ne oldu?
şaka yaptık sana şimdi.
Yaptınız. İçeride adamı niye vuruyorsunuz?
Reis vallahi
Niye
Bizi
bot sandık ya.
kesiyorsunuz?
buradan çıkar.
Vurma, rank kasıyoruz. Bir yıldan beri Fatih olmaya uğraşıyoruz ya.
Rank kasıyoruz reis.
Kardeşim sıra yedi yüzde ya.
Az önce
Lan oğlum eksi yiyeceğiz. Eksi daha çok kişi var ya. Lan.
Tam dayı gel gel, çık kapıdan, çıkabilirsin. Çık kapıdan.
Kardeş çıkamıyoruz ki.
Zıpla kapıdan. Birden çıkacaksın, gel.
Lan vallahi ya.
Ulan bir bot yüzüne ne olduk ya?
Kardeş bak gerçekten rank kasıyoruz bak. Alo sesim geliyor mu?
Abi bak anlaşabiliriz. Dur dur dur.
Daha çok kişi var, eksi yeriz ya.
Devamlı böyle.
Tamam bak size bir soru soracağım, tamam mı? Bu sorunun cevabını bilirseniz çıkaracağım.
Sor.
Sor bakayım. Hadi sor.
beş kere beş kaç yapar?
beş kere beş.
Sen kaç olmasını istiyorsun?
beş. beş beş on yapar.
Şu uzak.
Yapar.
Vallahi rank kardeşim buraya gelmeyecektik işte ya.
Bak.
elli tane uçak atıyorsunuz, sizi affediyorum. Nasıl fikir?
elli tane uçak mı atacağız sana?
Hı hı.
Lan kardeş biz Royal Pass'ı zor açtık, gözünü sevdiğim ya. Direkt kapat, direkt kapat. Alo, selamün hello. Adam var daha. Git moli var. Lan alo. Gel.
Arkadaşlar vurmayın ya.
Lan gel. Ananı gel gel tamam, kapıyı aç, kapıyı aç. Lan oğlum adam hayır ya. Aksine bak. <laughs> Oğlum adam bitti. <laughs> Alo. Selamünaleyküm. Alo.
السلام عليكم.
Kardeşim ne yapıyorsun ya? Gel.
كيف حال كيف حالك؟
E, keyif ağırla. Ehlen meselem. Kardeşim Allah'a emanet.
Where are you from? Where are, where are you from?
Eyvallah eyvallah. I am from Turkey. I love you. Görüşürüz, Allah'a emanet. Gel.
Thank you. Thank you. Thank you.
Gel.
Thank you.
Bin bin gel, araba bırak sana araba. Buggy buggy. Kardeşim helal olsun be. Vallahi bravo.
Thank you. Thank you. Thank you.
Lan güzel insanlar varmış kardeşim. Eyvallah. Bunu da görmüş olduk. Vallahi sevindim, duygulandım.
Ne çekişmeli bir maç oldu böyle ya. Hey hey hey, bende sis yok.
Görmüyor mu çocuk ya? Lan gör. Senin anana bacına vallahi var ya. Gel. Sen benim ya beni var ya beni çıldırtmayın lan. İyi niyeti suistimal etmeyin oğlum.
Bu adam bizim dördümüzü de alacak.
Alamaz.
Tamam mı? Ben sana söyleyeyim. <clears throat> Birimiz gitmişiz zaten.
Kim gitmiş ya?
Cabbar da zaten yarım.
O ne?
Tamam. Yapacak hiçbir şey yok. Oğlum bir kere de insan gibi zıpladık. Çıldırıyorum ya. Altı buçuk lira.
Ay havalara bak. Karşımda Olay Kurtoğlu.
Olay Glister var yani. Olay Cabbar var. Öteki adamın adını Esuciler var oğlum. Esuci neydi kardeş? Mahmut mu? Monster Monster tamam.
Ne var oldu?
Adam var lan. Adam var, gel.
Gerçek mi?
Evet. Biriniz gidin önden, birin.
Ben aracı alıp geleyim.
Ses. Ses duyalım.
Lan yatıyor yatıyor. Burada üst bekle şunu bir.
Lan oğlum görmüyor musunuz mu gerçekten adamı?
Görmüyordum.
<laughs>
Altıma ettim. Aa, gözüm kör, gözüm kör, benim gözüm kör, benim gözüm kör.
Awesome, thank you.
Oy lan. Hayır o adam daha körmüş yalnız bu arada. Oğlum adamı ben de göremedim. Nereden sıkıyor diyor.
Pompalıyı çek.
<laughs>
Şu arabanın benzini bitmiş. Arkadan itek mi benzinle?
Bu, hadi bir kalktır bakayım.
Vur lan. Gitmiyor bu.
Dur ben bir bineyim şoför koltuğuna, öyle gitmez. Hadi sür. Vur.
Hadi vuruyorum arkadan. Lan freni çek, el freni çek. Alo.
Vurdur, vurdur, vurdur. Hadi vurdur. Vurdur. Abi hızlan, hızlan, hızlan.
Lan çok ağırmış bu araba.
Lan oğlum nereye gidiyorsun?
Ananın gözü. Ha, deniz sandım lan.
<laughs> Arkadan vur Özgür. Çabuk hızlı ol. Heh. Hadi bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Hadi, hadi.
Allah!
Hadi.
Oy!
Aa.
Oy! Depoyu doldur, doldur.
Doldur depoyu.
Anasını arvadını ağlattık bile. Sen nasıl vurdun öyle arkadan Özgür? Oy!
Fena vururum. Sert vurdum biraz ama ondan gitti. İleri gitti zaten.
Aynen hız.
Yavaş vursaydım gitmezdi.
Hızlı vurmasan gitmezdik.
Hanginden gideceğiz?
Vallahi bu kalsın burada, sıkıştığımızda alırız. Al baba bunu ghostlayan arkadaşlar gelin bu arabayı alın bak, depoyu fullledik ha. Vallahi her kula nasip olmaz.
Hadi hadi. Aynen.
Çember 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 gel.
Sen beni kur.
Ç <laughs> Aman ya.
Lan sen de kursana.
Tamam var ya. Abi halay çektiriyoruz. Ekip çok kalabalık. <laughs>
Aa, aa. Çok iyi.
Severiz. Ya oğlum ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Dur şimdi onu oraya bırak.
Abi vurma, vurma.
Patlatma, dur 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 dur.
Abi vurma.
Bir dakika. Ra rank mı kasıyorsun?
Vurma.
Abi vurma diyor lan, dur lan dur lan.
Bir dakika. Bir dakika.
Evet. Rank kasıyorum abi ne olur. İsmim İbrahim.
Royal Pass'ın var mı senin?
Vurur musun abi sen?
Evet, aynen aynen aynen.
Aynen.
Abi bir dakika söyle. I D'ni söyleyeyim ama hiç inandırıcı gelmedi.
Sen nerelisin?
Sen
Gaziantep'li.
Tamam ben de Adanalıyım.
Abi söylüyorum.
Söyle çabuk ol, çabuk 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 söyle, çabuk söyle, çabuk söyle.
YouTuber'dan neyimiz eksik lan? YouTuber'dan neyimiz eksik?
Bir şeyiniz eksik değil hele şunlara bak.
Oğlum adam zaten YouTuber değil mi?
Abi bana da bilmiyorum da rank kasıyorum da.
Emrah abi çok vicdanlı.
Bir tane adam habere vuruyor ya onun gibi. Şey yapıyorsunuz.
B B R yargı. B B R yargı. Olay Kurtoğlu.
Vur vur vur.
B B R yargı. Alo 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 alo.
Efendim. Oha! Oha gerçek gönderdi. La gerçek gönderdi.
<laughs> Tamam.
La ben şok. Açıyorum. Abi çok teşekkür ederim. Abi şu anda var ya benim hesabımı çok yükselttin.
Y T B kanalında takipte kalın. Oradan çekilişler oluyor. Her pazar bir tane Royal Pass.
Aynen öyle. Adam var. Abi abi vurma vurma.
Alo. Geliyor mu sesim?
Geliyor.
Baba ne yapıyorsunuz burada siz ya?
Vurma abi rank
Vurma bizi.
Rank mı?
kasıyoruz.
Bekleyin. Maç sonuna kalırsanız konuşuruz, tamam mı? Görüşürüz, ben kaçıyorum o zaman. Haydi Allah'a emanet.
Gel.
Merhaba abi.
Abi, Umut abi.
Sen Olay Kurtoğlu musun abi?
Kusura
Oo, hayatta mısınız lan da? Ne yapıyorsunuz?
Kaç?
Ben de iyiyim.
İyiyiz abi, sen ne yapıyorsun?
Dur. Sağ ol, teşekkür ediyorum abi.
Sen ne yapıyorsun?
İsmin ne senin? Umut. Ne yap?
Umut abi.
Royal Pass'ın var mı abim? Ah lan.
Yok abi.
Aydın'ı biliyor musun ezbere? E tamam, sen Aydın'ı söyle bana.
Biliyorum abi.
Ben sana bir güzellik yapmaya çalışacağım, tamam mı?
Teşekkür ederim abi. Çok teşekkür ederim. Allah senden razı olsun.
Ne demek kardeşim benim ya.
Ama beni vur abi. Beni vur. Beni vur.
Yo yo tamam, siz rank kasıyormuşsunuz, ben bitirelim. Elinize sağlık.
Abi bana vur abi.
Hadi.
Abi. Ya ne vuruyorsun abi, ben kaç kilo aldım bak sen.
<laughs> Saldır.
Nine nine nine.
E, maç.
Selamünaleyküm. Kardeş sen mi bakıyorsun buraya?
Benim
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Sağ ol kardeşim, hayırlı işler. Bu dükkan senin mi ya komple?
Sağ ol abi, teşekkürler.
Bu, bu arabanın bir tanesini alacağım da hangisi orta bütçeli?
Bunu abi. Bu arabamız çok güzeldir. Az zaten öncelikle benzinle çalışır. Buna kızlar binmez, kızlara yasaktır. Büyüktür arabamız. İstediğini yapabilirsin.
Bunun üstü açılıyor mu?
Bu, bu arabamız da Lamborghini, çok güzel arabamız. Else yapılır.
En pahalı araba bu mu şimdi?
İnek bin diyebilirsin.
En pahalısı bu mu? Peki taksit satış yapıyorsunuz mu?
Yok ya, taksitte bu devirde kim kime hiçbir şey bilmiyor ya. Peşin para peşin araba ya.
Başka türlü desem peki biraz nakit verip kalan da baş.
Evet evet ya.
Başka türlü gel.
on iki tavuk akşama ev var desek yani, anladın sen sanki.
Ben senden başka güzel ödeme yapacağım.
Bomba kulübede senin mi?
Gel. Gel abim, güzel abim gel. Gel geç abim sen. Ben geliyorum, sen gel. Ayağın yoksa yapacak bir şey yok abim.
O lan ne oluyor? Oha! Aa! Ne yapıyorsun sen öyle deli? Abi sapıtmış bu. Bugün on dört kilo bin alacağımı düşünüyorum. İddialıyım. Kardeş bu arabayı alak. Yalnız bu arabayı kullanmayak. Bu araba sıkıntılı ya. Livik'teki arabanın ne işi var Erangel'de kardeşim ya. Her şey yakıştığı yerde kalsın. Yavur adam var. Oyunu bozdular ya. Bir şey söyleyeyim mi? Analar badını. Oğlum adam var burada. Allah belanı vermiyor, bu ne lan bu ne? <laughs> Hissettim, tabancanın mermisi yoktu, hissettim. Ah be, nasıl düştüm o hataya ben. Sana hakkım helal. <laughs> Ulan Nova var ya, yazdım bunu bir kenara. Arabaya aldılar gidiyorlar abi. Bizim şu an yaşama şansımız var mı? İhtimal sıfır.
Win alamayız da en azından belki ilk ona gireriz. Abi e,
Anne! Bu ne lan? <laughs> Oğlum! <laughs> Bin alamayız da ilk ona gireriz diyor çocuk. <laughs> Senin adını ağzına andığın üç saniye yaşamıyor. Nasıl bizde?
Şu aşağıya inelim kardeş. Şu an araba bulalım eski taktik gibi ya.
Doğru söylüyor, mantıklı.
Ses var.
Aşko sen seversin öyle şeyleri. Bizim gibi düşünen bir, biri daha mı var yoksa? Gel. Hadi gel gidelim. Atla arkama.
Ya adam var adam. Sesleri... Lan pompaladı lan. Tüh, Allah belanı versin. Çıkma lan. Ben bunu bot sandım.
Ananı Aa, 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 aa.
Lan var ya.
Senin verdiğin taktiğin Allah belasını vermesin kardeşim. Bu ne böyle?
Doğru bot sandım lan.
Ulan Özgür. Ya kırk yılın başı bir totem verdin kardeşim. Vallahi Zortin'den Şaziye olduk ya.
Ne oluyor? Oha! Oha! Oha!
Dur lan.
Abi adamsın abi.
Kaç U C attı?
Abi sen, abi senin taşıyatlarını yerim ha.
Lan yürü git.
Sen nasıl bir adamsın lan? Abi adamsın.
O yandaki U C'yi al bak, etkinliğe gir.
bin otuz yedi U C'm oldu.
Tamam şimdi Mighty Forge'ye gir abi. Ege alacaksın abi, başka çaresi yok.
Ben şimdi basmam abi, bugün şanslı değilim. Bugün bir şey çıkardım.
Ne diyorsun ya?
Dur abi dur bir hesap kitap yapayım. Ben onların hepsini ayarlayacağım abi.
Tamam.
Abi sen nasıl bir kral adamsın ya?
Bak benden bu kadar.
Aynen abi yut abi, gerek yok abi. Rahat ol adamsın abi.
Bir dahaki etkinliğe kadar bir şey göremen yani, söyleyeyim bak. <laughs>
Abi istemem zaten.
Toplam kaç U C attı?
Biraz bin otuz yedi U C'm oldu. Bir K U C bir K.
Mehmet, Mehmet, Mehmet.
Söyle. Söyle.
Sen kendi lobinde iki silah gözüktürek mi ikimizde?
Ben, yok oğlum ben o işlere sonra gireceğim. O işlere sonra gireceğim. Abi adamsın ya.
İyi gençler, görüşürüz. Ben kaçıyorum. Allah'a emanet. Kendinize çok dikkat edin. Saklambaç, araba ezmede, toki pusuları.
Biliyorum.
Paran varsa dostun var, yoksa kaldın çökekte. Menfaatsiz dostluk var sokaktaki köpekte. İyi tanı dostunu, numaradan bir yıkıl. Benden sana bir akıl, aklın varsa tek takıl.
İçinde biten gonca
Buyurun.